Acaba? Hey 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 yavrum hey. Benden alıyorsun pisileri Kemal Bey'e tekrar satıyorsun yani. Ay Allah, ne alakası var acaba? Allah Allah.
Biri düşman başına. Kucaktan kucağa geziyormuşsun. Herkese bir boncuk veriyormuşsun. Gururumla oynatmam Allah korusun. Çok maalesef, çok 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 maalesef bayan unutuldunuz. Mersinli İsmail'in yüreğinden çıkarıldınız. Defedildiniz. Yeni kafeslerine doğru git uslu uslu. Sensiz yaşayacağım ama namuslu. Eller. Kucaktan kucağa geziyormuşsun. Herkese bir boncuk veriyormuşsun. Gururumla oynatmam Allah korusun. Git maalesef bayan unutuldunuz. Gönül sarayımdan çıkarıldınız. Yeni sevgiline doğru uç uslu uslu. Sensiz de yaşarım ama namuslu. Kafesten kafese git uslu uslu. Benim gözyaşım bile senden namuslu. Duyarsam şaşırmam onu on beşi. Senin yeni ismin muhabbet kuşu. Duyarsam şaşırmam. Bir, iki, üç, dört, beş, on, on beşi. Yörük kızıyım deme muhabbet kuşu. Hoppa!
Ellerimi tutma, elim kirlenir. Gözlerime bakma, gözüm kirlenir. Nasılsın diyemem, dilim kirlenir. Çok maalesef bayan, unutuldunuz. Gönül sarayımdan çıkarıldınız. Duyarsam şaşırmam, üç dördü beşi. Eskiden Ayşe'ydin, şimdi muhabbet kuşu. Yeni kafeslere doğru git uslu uslu. Sensiz yaşayacağım ama namuslu. Yeni sevgiline doğru git uslu uslu. Benim gözyaşım bile ondan namuslu. Aneller. Şanında şöhretinde al senin olsun. Gözün doysun İstanbul, hep senin olsun. Verdiğim emekler gözüne dursun. Çok maalesef bayan, unutuldunuz. Verdiğim yirmi yıl gözüne dursun. Çok çok maalesef unutuldunuz. Yeni sevgiline doğru git uslu uslu. Sensiz yaşayacağım ama namuslu. Yeni kafeslere doğru git uslu uslu. Benim gözyaşım bile senden namuslu. Duyarsam şaşırmam. Bir, iki, üç, dört, beş, on, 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 onu, on beşi. Senin yeni ismin artık muhabbet kuşu. Eskiden Ayşe'ydin, eskiden Ayşem'din. Şimdi muhabbet kuşu. Atı geçermiş.
Demek ki birileri o kadar büyük yanlış yapmış ki Mersin İsmail'e bunu yazdırmış. Türkiye biliyor bunun kim olduğunu. Ama daha dur, gerçek yüzünü var ya, onun gerçek yüzünü anlatacağım. Çıkacak televizyona konuşacak. Onun gerçek yüzünü anlatacağım ben. Böyle bıp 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 bıp. Yok öyle. Ya siyah olacaksın ya beyaz olacaksın. Gri yok. Bir gün o kafes, bir gün bu kafes. Yok öyle. Yok. Dürüst olacaksın. Allah, Allah erkeğe şeref vermiş, kadına da iffet vermiş. İffetini bil. Dans etme öyle, oynama. Oynama. Evet. Sevgili Ali, çok kötü baktın öyle. Neyi? Anlamadım. Kuzu. Ha, koç demiş biri, kuzu çıkmış. <laughs> Neyse. Kim kuzu, kim oğlak, kim teke, <laughs> Türkiye öğrenecek her şeyi. Evet. Curcuna çok merak etti. Biri öyle demiş de. Aklında kalmış öyle. Ha, iyi.